Kırklareli Sağlıklı Hayat Merkezimizde açılacak olan Sigara Bırakma Polikliniği açılış töreni etkinliğimize hoş geldiniz.
Ne mutlu ki bize Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde iki binli yıllardan sonra e, böyle bir adım attık. E, bunu biz valilik olarak destekliyoruz. Anayasamızın elli sekizinci maddesinde devletin gençlerin alkol ve tütün kullanımını e, azaltması için ya da içmemesi için gerekli tedbirleri alır diyor. Biz de bununla ilgili olarak gerekli tedbirleri almak için var gücümüzle çalışıyoruz.
Mutluyum, gururluyum. Tabii bırakmamdaki en büyük etken sağlığımdan ziyade canımdan daha çok sevdiğim kızım. Çok ısrar etti. Kızımı kıramadığım için de biraz bu topa girdim açıkçası. Ama e, ben hem şahsım Kürşat Yamaner olarak hem de şehrin belediye başkan yardımcısı olarak bu ve bu süreçten sonraki yapılacak bu tür organizasyonlarda bana düşen, makamıma düşen ne varsa yapmaya hazırım. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Ama Dünya Tütünsüz Günü olan otuz bir Mayıs'ta bir araya geldik. E, verilere göre dünyada bir nokta üç milyar kişi tütün ürünü kullanmakta ve her gün yirmi iki bin kişi olmak üzere yılda sekiz milyondan fazla kişi tütün ürünü ve tütün ürünü kullanımına bağlı hastalıklar ve bununla ilişkili hastalıklardan ne yazık ki hayatını kaybetmekte. Bu ölüm, ölümlerin yedi milyondan fazlası doğrudan tütün kullanımına bağlı olduğunu söyle, söylememiz, e, doğru olacaktır. bir nokta iki milyon ölüm de ne yazık ki, e, üçüncü el tütün etkilenimi ya da ikinci el pasif etkilenim dediğimiz, e, tütün dumanına maruziyetle insanlarımız hayatını kaybetmektedir. Sağlık olarak fark etti mi?
Çok fark etti. Ee, Sadece tek şikayetim on bir kilo aldım. Sigara bırakma, biraz kilo aldım. Evet. Ama onun dışında yemeklerden lezzet almaya başladım. Almıyormuşum daha önce, onu bilmiyordum. <laughs> Onu öğrendim Sayın Valim. Onun dışında çok memnunum, çok sağlıklıyım şu an.